Merhaba. Herbalife Shake kullanırken normal beslenmemiz nasıl olmalı bunu biliyor musun? İki öğün shake mi, bir öğün shake mi kullanmalısın? Ve bunun yanında makarna, pilav, ekmek yiyor muyuz? Yiyoruz tabii ki de. Yemeden olur mu hiç? Makarnayı, pilavı vesaire hamur işlerini hayatından çıkararak kilo verirsen bunları tekrar yemeye başladığın zaman tekrar geri kilonu alırsın. Ama bunu düzenli bir şekilde, dengeli bir şekilde doğru zamanda yemesini öğrenirsen kesinlikle verdiğin kiloyu geri almazsın. Hayatın boyunca aynı kiloda kalabilirsin. Belki 1-2 kilo fark edebilir ama 1-2 kilo da o kadar çok önemli değil. Burada biz programlarımızı buna göre hazırlıyoruz. Bir öğün shake veya iki öğün shake ile birlikte normal beslenmemiz de çok önemli. Kesinlikle aç kalmamalıyız. Metabolizmamız çalışmaz çünkü. Aç kalarak verdiğiniz kiloları dediğim gibi yemeye başladığınızda tekrar geri alırsınız. Şimdi burada merak edilen konu bir öğün shake, çay ne kadar süre içilmeli, günde kaç defa içilmeli, günde ne kadar su içilmeli? İşte tam da burada ben devreye giriyorum. Sana tecrübemle yardımcı olmak istiyorum. Sen kararını verdiysen hemen benimle iletişime geç. Vücut analizine göre sana özel beslenme programını hazırlayalım. Günde bir öğün shake, iki öğün shake, ekstra hangi ürünleri kullanmalısın? En etkili ürünleri seninle birlikte seçelim. Tercihimizi yapalım, ürünlerimizi alalım ve bu yolda kilo vermeye başlayalım. Ne dersin? Ben sana yardım etmeye hazırım. Sen de hazırsan hadi benimle hemen iletişime geç. Siparişini oluşturalım. Bekliyorum.